Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel modeli anlatacağım. Ajurlu, bağlamalı harika bir model. Bu modelinizi yeleklerde, hırkalarda, berelerde, her alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, hemen modelimizi anlatmaya başlayayım inşallah. Modelimiz bakın gerçekten hem örülmesi çok keyifli, kolay, zevkli bir örülüş şekli var. Ördükçe siz de bana hak vereceksiniz. Tam ismini bilmiyorum ama ajurlu bağlamalar diyeceğim ben bunun ismine. Bakın hem şallarda hem atkılarda, yeleklerde, anne yeleklerinde, hırkalarda, bebek örgülerinde, battaniyelerde harika olur. Arkası bu şekilde. Bakın buket gibi. Gerçekten güzel bir model. Hemen anlatımını yapmak istiyorum. üç buçuk numara şiş ile çalıştım. Şiş numaram hemen şuradan göstermek istiyorum. üç buçuk numara şişimiz var. Orta kalınlıkta bir ipimiz var. Bismillah. Bu modelimizi ben aslında Alize Angora Gold'da çalışmak istedim ama fırsatım olmadı. Alize'ye ince iplere harika olur. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Hemen şöyle alalım. Bir tane düz ilmek başına doladım. Tekrar bir düz ilmek daha örüyorum. İki ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek ördüm. iki ilmeği sağ tarafa kesiyorum. Ne yaptık? Bir düz ördük, bir doladık, bir düz ördük, iki ilmeği sola kestik. iki, dört, beş tane ters ilmek. Tekrar iki ilmeği sağ kestim, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum, tekrar bir doluyorum, bir düz örüyorum, iki ilmeği sola kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek, iki ilmeği hemen sağ kestim, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz, bir tane tersimiz var. Modelimizi kurarken Nasıl kuracağız? on iki, on iki, on iki artı iki ve bir tane daha koyacağız. on ikiden sonra üç tane ilmek ilave edeceğiz. on iki, on iki, on iki artı üç. Bu şekilde modelimizi kuracağız. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Arkayı bir daha göstermek istemiyorum. iki, dört, beş tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimizin tabanı bu şekilde kuruluyor. Bu sağda ve solda, başta ve sonda yarım motif gidecek. Kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki tane düz ördüm. iki düzden sonra tekrar başına doluyorum. Bir tane düz daha örüyorum. Hemen buradan ilmeğimin yönünü çevirip yanındaki tersle birlikte ikisini birlikte kesiyorum. Sola bir kesim yaptım. İnşallah net gözüküyordur. Sola bir kesim yaptım. Ortada bir, iki, üç tane tersimiz kaldı. Diğer taraftan arkadan girip ikisini birlikte kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doladım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar iki ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. Düzün yanından bir kesim yaptık. bir, iki, üç tane ters. iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. bir, iki tane düz. Hemen kenar ilmeğimiz.
Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğim. Burada bir tane düz ilmek örüyorum. Başına doluyorum. Bu sondaki iki ilmeği sola kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir düz örüyorum. İlmeğimin yönünü çevirip yanındaki ilmekle birlikte örüp bir tane kesim yaptım. Burada ortada bir tane tersimiz kaldı. İki ilmeği yine bir kestim. Buradaki beş ilmeğimizi bire düşürdük. üç defa da kestik. bir, iki, bu üçüncü kesimimiz. Bir yanına bir düz örüyorum, bir doluyorum. Hemen buradaki bu iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir dolama yaptım, bir düz örüyorum. Yine bir dolama yapıyorum. İki ilmeğin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği sola kesiyorum. Ortada bir tane ters ilmeğim kaldı. İki ilmeği bu defa sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu iki ilmeği burada bir, iki, üç tane düzümüz kaldı. Bu üç düzü ikisini sağa doğru kesiyorum. Sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum kenar ilmeği. Arkayı örüp geleceğim ilmeklerimi gördüğüm gibi. Arkayı örüp geldim. Modelimiz bu sıra son sırası. Kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. dört düzden sonra ortada bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var. Bu beş ilmeğimizi hemen bu aradan ajurun yanından bir ilmek çıkartıyorum. Çekiyorum bu şekilde. Tekrar sol şişime takıp yanındaki ilmekle birlikte İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Burada beş tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş. Beşini de düz olarak ördüm. Bağlamamı yaptım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var. Hemen ikinci bağlamamızı yapıyorum. İlmeğimi çekiyorum ve şişimin başına takıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bu sıra bağlamamızı yaptık. Arka sırayı tamamen ters olarak örüp geleceğim. İlmeklerim tamamen terse döndü. Bu sırayı birlikte örelim. Hızlıca geçiyorum çünkü ters olarak tamamen ters örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum bu sıra. Bir üst modele geçeceğiz. Şimdi modelimizin yerlerini değiştireceğiz. Bağlamamızı yaptık. Harika bir model, gerçekten ben severek çalıştım. Kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek ördüm. Hemen bu bağladığımız ilmekle yanındaki ilmeği sağ tarafa kesiyorum. Sağ kestim. Bir düz örüyorum. Bir doladım. Bir düz, bir doluyorum. Bir düz. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısı. Buradaki düzle yanındaki düzü ikisini bir sola kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. Bu bağladığımız ve yanındaki ilmeği sağa kesiyorum.
Bir düz örüyorum, bir doladım. Bir düz, bir doluyorum. Bir düz. Hemen burada bu ilmekle bu ilmeği sola birlikte kesiyorum. Ajurdan sonra bir düz, ikisini birlikte kesiyorum. Bir, iki, üç tane ters ilmeğim, bir de kenar ilmeğim var. Arkayı tamamen gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters. Evet, tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeğimiz bir, iki tane ters ilmek. Buradaki düzle tersi ikisini birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum, başına doluyorum. Bir, iki, üç. üç tane ortada üç düzümüz oluştu. Tekrar başına doluyorum. Bir düz örüyorum. İlmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane ters. Tekrar bu tersle düzü birlikte örüyorum. Yanında bir düz, başına doluyorum. bir, iki, üç. Tekrar başına doladım. Bir düz, ikisini birlikte kesiyorum. Bir, iki tane tersim kaldı sonda. İlmeklerimi düzlerim düz, terslerim ters olarak örüp geleceğim. Tekrar ön yüzdeyiz ve kenar ilmeğim bir tane burada ters örüyorum. Diğer ilmekle düzü birlikte örüp bir kesim yapıyorum burada. Bir tane düz, başına doluyorum. Burada iki, dört, beş tane ilmeğimiz kaldı. Bu beş ilmeğin ikisini sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar doluyorum şişimin başına. Bu son iki ilmeği yönünü çevirip sola kesiyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Artışlarımız bir, iki, üç, dört tane artış yaptık burada. dört de kesimimiz oldu. İkisini birlikte kestim. Bir tane ters.
Başına doluyorum. İkisini sağ kesiyorum. Evet. Ortada bir tane tersimiz kaldı. Sağdan soldan kestik. Birer tane düzümüz başına doladım. Bunu sağ kestim. Tekrar başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Başına doladım. Bir düz. Yeniden ikisini birlikte ördüm. Bir tane tersimiz var. Arka sırayı örüp geleceğim.